Liposuction, lipomatik gibi özel cihazlarla yağın vücuttan uzaklaştırılma işlemidir. Ameliyat kesisi olmadan küçük deliklerden yağ vücuttan alınarak adeta bir heykeltıraş gibi vücut şekillendirilmesi planlanır. Yağın fazla olduğu bölgelere uygulanır. Göbek, basen, bel, bacak, kol gibi, erkeklerde de meme büyümesi gibi, göbek çevresi gibi bölgelere sıklıkla uygulanmaktadır. Belirli bir miktar planlanan yağ vücuttan alındığı zaman genellikle komplikasyon riski yoktur. Hasta genel anestezi altında ameliyat edildiğinde çok konforlu bir şekilde hayatına dönüş sağlar. Ameliyat sonrası bir ay süreyle korse giydirilerek vücudun daha hızlı şekillenmesi amaçlanır. Genellikle hasta bu sürede diyet ve spor yaparak, sağlıklı yaşayarak ve bol su içerek kalan yağları da vücuttan atmaktadır.